İbrahim, Parga'dan 10 yaşında getirilen dönme İbrahim. 17'sinde Şehzade Süleyman'ın Şahinci başısı, 25'inde Sultan Süleyman Han Hazretlerinin Has Odabaşısı, 28'inde hünkârının vezir-i azamı, iktidarın ortağı İbrahim. Cenneti cehennemi hep içinde taşıyan, kendi şeytanıyla dost, postun şeyhiyle müttefik ama hep tetik. Araf'ın yüce kapısının sadık bekçisi, kapı kulu İbrahim. Sultan Süleyman'ın mahreminde, sırrında ama hep sınırda olan İbrahim. Hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden İbrahim. Sultanının gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden İbrahim. Ölümüne kaza namazları kılınan İbrahim.